Turkcell'le bağlan hayata.
Turkcell köy havasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, Köy Havası'na hoş geldiniz. Karadeniz'e doğru gidelim dedik. Giresun'da Kayadibi'ndeyiz. Hamdi Muhtar bize anlatacak kendi köyünü, bölgesini bakalım. Evet Hamdi Muhtarım, e, Kayadibi köyündeyiz. E, ilk öncelikle Kayadibi ismini sizden nereden geldiğini bir kısaca bahsederseniz çok sevinirim.
Kayadibi köyü daha önce ben tabii bu tam eskileri bilmiyorum. Ee, bizim köyde kaya var büyük bir köyün orta yerinde.
Hı hı.
Bizim, bizim bu memleket biraz eğimli, yamaç bölgeler.
Hı hı.
Genelde eğimli bölgeler.
Rakım yüksek mi muhtarım, yüksek mi?
Yok, rakım o kadar yüksek değil ama Karadeniz bölgesinin genelde şeyi böyle.
Evet. Bölgemizdeki geçim kaynaklarımız nedir oradaki fındık?
Geçim kaynağı fındık.
Ee, kaç hane var bölgemizde, nüfus sayımız nedir?
Evet. Bizim e, altmış elli altmış hane var ama bu genelde durmuyorlar. Yazın şey, he, yazın genelde İstanbul işte şehirlere göç ediyorlar.
Göç ediyorlar.
üç beş.
Bu aralar peki fındıkta e, mahsul zamanı mıdır değil midir? Nasıl gidiyor esasında yani fındık nasıl
Mahsul zamanına şu anda bu ayın başından sonra artık başlarız.
başlayacak? Peki ben bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu aktarayım. Ee, sizi nasıl bir hava bekliyor Giresun Kayadibi'de? Ee, genelde serin bir hava var esasında. Öyle çok bizim Akdeniz'de ve Ege'de ya da Marmara'da olduğu gibi yüksek otuz altı otuz yediler değil.
Evet.
Birinci gün yirmi sekiz derece güneşli ama rahat bir hava var. İkinci gün yirmi dokuz derece. Ee, üçüncü günde yirmi sekiz derece. Yani herhalde sıcaklar sizi bölgede pek zorlamıyordur. Rahattır aranız.
Yok, yok zorlamayın. Pek buralar rahat.
Peki çok teşekkür ediyorum. Kayadibililere çok selamlar, sevgiler İstanbul'dan.
İyi günler.
İyi bakın kendinize.
Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Köy Havası devam ediyor. Neredeyiz? Kırklareli Yenice'deyiz. Hasan Muhtarımıza sohbetimizi gerçekleştirip e, o bölgeyi yakından tanımaya çalışacağız. Bakalım ne yapıyorlar, oradaki geçim kaynakları nelerdir? Merhaba Hasan Muhtarım, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Bizlerdeyiz. Galiba bir rüzgarlı bir bölgedesiniz. Ee, tarlada mısınız, arazide misiniz?
Evet, evet. Buyurun. Buyurun.
Ne yapıyorsunuz?
Arazideyim şu anda. Ee, işte köyümüzde çiftçilik, e, şu anda tahıl biçim mevsimi, samanın bağlanma zamanı.
Hı hı.
Köyümüz çiftçilik ve hayvancılıkla geçiniyor. Pancar pekmezi, e, bal üretimi e, ve e, organik olarak e, çeşitli meyve ve sebzeler yetiştirilmekte.
Vallahi ne kadar güzel. Tar- tarım var, bal var, pekmez var.
Köyümüzün efendim
Ben bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu da aktarayım size. Nasıl bir hava bekliyorum? Ee, biraz sıcak. Sizin orası kuru bir iklime sahip. otuz dört derece ilk gün yüksek ve güneşli bir hava var.
evet,
İkinci günde otuz beş derece güneşli bir hava var. Üçüncü günde otuz dört derece böyle bir güneşli bir hava dalgası etkin.
evet, e, evet, evet, evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum muhtarım. Ee, bize burayı anlattınız.
Oldu, oldu. Ben teşekkür ederim.
Çok selamlar, sevgiler herkese.
Ben teşekkür Oldu, sağ olun, sağ olun, iyi günler diliyorum.
Sağ olun İstanbul'dan. İyi günler, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, dört nokta beş G teknolojisiyle akıllı telefonlar artık hayatımızda çok daha fazla öneme sahip olacak. Bu yeni teknoloji ve hız sayesinde köyünüzden hiç çıkmadan tüm işlerinizi akıllı telefonlarınızla kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Bakın akıllı telefonlar hayatımızı ne kadar kolaylaştırıyor. Muhtarlarımızla bu yayını akıllı telefonlarla gerçekleştirdik. Burada gördüğünüz resimler, videolar akıllı telefonlarla çekildi. İnternetle bize gönderildi. Köylerimizi tüm Türkiye izledi. Türkiye dört nokta beş G çağına girerken teknolojinin sağladığı bu imkanlardan sizler de yararlanın. Turkcell çiftçilerimizin cebine uygun, ödemesi kolay, süper akıllı telefon kampanyalar hazırlamış. İşte karşınızda Vestel Venus V üç elli yirmi. Türkiye'nin iki teknoloji devi Vestel ve Turkcell güçlerini birleştirip dört nokta beş G deneyimini yaşatmak adına sizlere yerli üretimin gücüyle iddialı akıllı bir telefon sunuyor. Vestel Venus tamamen yerli üretim akıllı bir telefon ve Türkiye'de üretiliyor. Üstelik fiyatı da kesenize çok uygun. Şimdi bu harika telefona ayda sadece on dokuz T L ödeyerek siz de sahip olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz T L. Bu telefonla yapılacakları saymakla bitiremeyiz. Ne mi yapabiliyoruz? Gelin bu harika telefonun özelliklerine tek tek bakalım. Son model ve en teknolojik akıllı telefonlarla tarlada, kahvede, evinizde dilediğiniz gibi fotoğraflar çekebilir, videolar çekebilir, bu anları ölümsüzleştirebilirsiniz. sekiz megapiksel kamerasıyla her an cam gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Sanki cebinizde çok kaliteli bir fotoğraf makinesi taşıyorsunuz. Vestel Venüs'te uzun pil ömrü sayesinde şarjınız hemen bitmiyor. Böylece akıllı telefon keyfinizi uzun saatler devam edebiliyorsunuz. Yine bu akıllı telefonlar sayesinde köyümüzün günlük hava durumunu, hal fiyatlarını, en güncel tarım haberlerini anında öğrenebilirsiniz. Gelelim ödemesine. İşte bu dünyayı cebinize getiren bu akıllı telefona Turkcell'den şu anda ayda sadece on dokuz T L ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz liraya ve esnek ödeme seçenekleriyle alabileceksiniz. Turkcell üzerine düşeni yapmış. Bu fiyata bu harika telefon kampanyasını kaçırmamak ve ayda sadece on dokuz T L ödeyerek hemen akıllı bir telefona sahip olmak istiyorsanız en yakın Turkcell iletişim merkezine gidin ve telefonunuza bugünden çağ atlatın. Bir sonraki köy havasında görüşmek üzere.